Elif Sinem, Osmancan, ufaklık hadi bayram gezmesine gidiyoruz.
Oley! Gezmeye gidiyoruz. İyi ki o kadar güzel süslenmişim. Çünkü biliyordum bugün gezmeye gideceğimizi. Ufaklık hadi gel. Gezme demek bayramlaşmak demek. Yani harçlık demek. Alırdım. Daha çok alacağım. Daha çok alacağım.
Ya of anne ya. Bilgisayar oynuyordum. Bu gezme nereden çıktı?
Oley gezme mi? Ben giderim çünkü şeker toplayacağım. Ama benim adım ufaklık değil, Şirin. Neden bana adımla eğlenmiyorlar?
Hadi gidiyoruz. Neredesiniz?
Buradayım anne, buradayım. Şeker toplayacağım. Çantam nerede? Bu arada benim adım ufak, ufaklık değil, Şirin.
Ufaklık. Ne şekeri ya, ne şekeri?
Şirin.
Ya sen bayram günü şeker yemekten bıkmadın mı? Dişlerin çürüyecek. Yeter bu kadar şeker yemek.
Çürüdü ki bile.
Çok zararlı, çok. Şeker yemeyeceksin, şeker toplamayacaksın. Anlaşıldı mı? Ağlama boşuna. Benim kontrolüm altında gezeceksin zaten. Kalk bakayım hadi ab- Hadi.
Hayır, ben şeker toplayacağım.
Hadi ablanı çağır kalk. Tamam toplayacaksın hadi kalk.
İyi bak.
Yememek şartıyla tamam mı?
Tamam, bunun adı ufaklık, benim adım Şirin.
Tamam Şirin hadi kalk. Bak ya yaptığına bak, ablanı çağır.
Nereden çıktı anne ya bu gezme? Bir evde duramıyorsunuz ya.
Ya oğlum niye böyle yapıyorsun ya? Bayram günü bayramlaşmaya gidilir. Aa iyi bari.
Harçlık toplayacağız mı harçlık?
Harçlık diyor hala, bak insanlardan para isteme bak çok ayıp tamam mı?
Tamam, ben bütçünün yanına gidiyorum.
Bak bak bir dur, tişörtün çok güzel olmuş. Aferin sana, bak böyle sözümü tut.
Ya istemiyordum ben bu sene. Öteki tişörtümü yıkamıştım. Sen mecbur kaldın dedi.
Hayır hayır bu çok güzel olmuş, çok güzel olmuş tamam mı? Hadi git Elif Sinem'i de al çıkıyoruz.
Ufaklık. Bayram.
Efendim abi, ne diyorsun sen bana?
Bak ufaklık bayram harçlıktan toplayıp bana getirirsin. Ben sana dünyanın en büyük şekerini alacağım.
Dünyanın en büyük şekeri mi? Tamam, hepsini vereceğim. Dünyanın en büyük şekeri var mı bu dünyada ya?
Tabii ki de var akıllım. Hadi gidiyoruz.
Elif Sinem, ay ne güzel olmuş benim tatlı kızım. Bayramlıkları çok yakışmış.
Ay sonunda kıyafetini değiştirmiş ya.
Evet anneciğim çok güzel olmuş değil mi tişörtü?
Evet.
Bir de bana kızıyor, bana bunu zorla giydirdiniz diye.
Pasaklı işte çok güzel olmuş ya. Neyini beğenmiyorsun? Şirin, hemen bana harçlıklarını <laughs> vereceksin. Deme bir daha çocuğa öyle. Kendin topla, kendi emeğini al.
Bana bak süslü, benimle uğraşma, senin saçını başını yolarım.
Anne şu oğluna bir şey der misin? Ufaklığa diyor ki sen bana paralarını götüreceksin. Sana dünyanın en büyük şekerini alacağım diyor ve küçücük şeker veriyor.
Anneciğim biliyorum her zamanki huyu yaramaz işte, yapacak bir şey yok. Hadi gel uğraşma bak sonra senin saçını başını bozacak. Hadi gel.
Neyse ben elektrikli skuterımı sürmeye gidiyorum.
Bak dövüşürsünüz yapma.
Ben gidiyorum.
Buraya gelin.
Ben gidiyorum.
Bak ya yine başladılar ya.
Anne bak abime zor ayakkabımı giydiriyorum da yapmayı da bilmiyor.
Bak vallahi bak şimdi sana çatacak, öyle deme. Teşekkür et abine.
Aa!
Yapma uğraşma. Ne güzel yardım ediyor işte, huysuzluk yapmayın. Çantamı alıp geliyorum.
Ona ne dedim biliyor musun yapması için?
Para mı teklif ettin? Hii.
Ama vermeyeceğim.
Kızım çok ayıp ama ya. Dur çantamı alıp geliyorum bekle. Hadi gidiyoruz.
Bağcıklarını birbirine bağlayayım da düşsün de görsün mü?
Abi ne yaptın ya? Birbirine bağlamış bağcıkları. Sana para mı vermeyeceğim?
Para vermeyeceğiz zaten belliydi. Oo iyi ki düştün.
Murat hadi gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz ya siz? Elif Sinem buraya gel. Bak Osman Can da isteyecek. Ya Murat niye elektrikli skuter çıkardı? Şimdi üçü birbiriyle dövüşecek ya. Hadi ufaklık neyse o istemez de. Elif buraya gel gidiyoruz. Hadi.
Ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum? Skuturu çıkarmış babam. Getir şunu Elif.
yüz lira verirsen bir tur attırırım. Şirin'i tabii ki de arkama bindireceğim. Ama benim arkama binecek. Ona para istemiyorum ama senden istiyorum. Ver bakayım.
Ne parası ya? Bir de para istiyor. Babam ikimiz aldı. Anne baba şuna söyler misiniz? Versin skuturu da ben de süreyim ya.
Elif Sinem Osman Can doğru söylüyor. Verir misin skuturu? Bir kere de o sürsün.
Hayır, babam bana karne hediyesi olarak al.
Ver bana ne? Bana ne?
Tamam ikinize birden alındı.
Ver.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Aa.
Elif Sinem bir tane ver anneciğim. Bir tur atsın.
Aa.
En iyisi bunu kaldırmak. Başka yolu yok. Murat şu skuturu al, bunlar birbirini yiyor hadi.
Çocuklar ikinizin de skuter. Bir sen süreceğim, bir sen süreceğim sırayla.
Şimdi zaman değil, gezmeye gidiyoruz hadi.
Bir tane ver skuter arabaya koyacağım.
Elif Sinem getir, katlıyoruz hadi Elif.
Ver bir de Osman Can sürsün skuturu.
Bak Osmancan çıldıracak ya Elif.
Bir tur sürmesem hiçbir yere gitmem. Ver Elif Sinem çabuk.
Tamam, arkama bin, arkama.
Aa.
Arkama bin, tamam.
Hayır Elif Sinem, Elif Sinem. Hadi yapma böyle anneciğim. Hadi sen de sür, gideceğiz, gezmeye gideceğiz hadi.
Siz arabayla gidin, ben arkanızdan bundan gelirim. Çok hızlı sürüyor.
Hayır olmaz, hayır. Hiç güvenli değil.
Aa.
Ya anne vermiyor.
Anneciğim sen kaç tur sürdün, buraya gel. Eyvah eyvah ufaklık. Ufaklık birbirlerini yiyorlar. Ufaklık neredesin? Oyun parkında kesin bu. Gel buraya. Ya sen ne yaptın, ta oraya çıktın, düşeceksin. Ufaklık in aşağı çabuk.
Oh no!
Düşecek.
Bak değiştirin.
Tamam Şirin iner misin aşağı? Hadi gel bakayım buraya. Hadi iner misin aşağı?
Elektrikli skuter mı?
Görünmüyor ki şimdi.
Elektrikli skuter mı ben de süreceğim.
Hayır sen ondan düşersin, gel buraya. Gel.
Ablamın arkasına binerim. Süreceğim beni.
Hayır hayır düşersin, gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz. Ağlama Allah'ım, bir Osmancan bir bu. Bak ne güzel parkta da oynadın, hadi gezmeye gidiyoruz.
Bana ne?
Şeker toplayacağız, şeker toplayacağız. Buraya gel.
O şeker.
Evet şeker, hadi bin arabaya. Aferin kızıma, tatlı kızım benim. Kızım ne yapıyorsun sen, her yere tırman. Murat şunu içeri al. Hadi. Bak ya yaramazlık yapıyor ya.
Elif, Elif otur, Elif otur.
Hii, yaramaz seni. Şeker meker yok sana. Tamam var ama uslu durursan. Bak ya şimdi de üstüne çıktı. Şirin in içeri hadi. Seni götürmeyeceğim yoksa.
Aa,
Tamam hadi. Şoför koltuğuna geçiyorsun, geç arkaya.
Arabayı ben kullanacağım, ben kullanacağım. Babam bana verdi arabayı, ben kullanacağım.
Hayır vermedi, baban içeriye gitti, cüzdanını unutmuş.
Hayır verdi verdi, ben kullanacağım.
Vermedi, geç içeri.
Geliyor mu gelmiyor mu? Geliyor mu gelmiyor mu?
Ben geleceğim de sen arkaya geç.
Ya.
Osmancan arkaya geçer misin?
Hayır.
Osmancan. Bak Roblox'tan Robux istemiştin ya, sana Robux almam bak.
İyi tamam o zaman ineyim babam söyle ben ineyim.
Ha, işte böyle gel bakayım, geç arkaya bin, aferin sana.
Oradan söyle.
Elif Sinem bak küçük kardeşin rahat durmuyor, küçük kardeşine bakar ol. Ah camın önüne oturduğun iyi olmuş. Şirin kesin camdan çıkardı biliyor musun? Dikkat et kardeşin.
Anne şu yukarıda var ya.
Tamam yukarı açık dursun anneciğim, çok sıcak. Sen ona bakar ol, tamam mı?
Ben acaba niye bakıyorum be? Ben yukarıdan bakacağım. Üstü açık araba aldık. Üstü açık arabayı boşuna mı aldık? Pencerelerden mi bakacağım? Ben yukarıdan bakacağım.
Hayır. Buraya gel. Ufaklık in aşağı ufaklık. Ya Murat. Murat bunu babaannesine bırakalım biz en iyisi mi?
Tamam bunu babaannesine bırakın.
Ha uslu uslu otur şimdi. Bayram gezmesine gidiyoruz. Woohoo! Hadi bakalım Murat, çak beşlik.
Hadi gidelim.
Bu çocuklarla ne yaptık? Elif Sinem kardeşine bakar ol anneciğim. Sen bile yaramazlık yapıyorsun. Elif anneciğim hadi. Sonunda geldik çocuklar. Hadi inin bakalım aşağı. Elif Sinem kardeşin nerede?
Anne ufaklık uyudu arabada.
Uyudu mu? Osmancan kardeşin arabada uyumuş, çıkarsana ya.
Bana ne bana ne Elif çıkarsın ya Allah Allah, Elif çıkarsın bana ne, ben çıkarmam.
Tam git çabuk o zaman, git çabuk çekil. Hadi git. Ufaklık uyumuş. Şirin. Şirin hadi uyan, geldik. Geldik, şeker topla.
Şeker.
Aynen şeker topla. Uyanır uyanmaz şeker diyor şaşkın.
Hayır.
Gel.
Şirin uyan kız artık bayram harçlığı alacaksın Şirin. Bütün paraları bana vereceğim, ben sana şeker alacağım kocaman.
Ne bayram açtı be? Biz öyle konuşmamıştık. Neyse ben gideyim de şeker alayım.
Elif ne yapıyorsun? Buradan düşeceksin bak. Şirin de görecek, Şirin de yapacak kızım.
Bana ne anne ya?
Ya yapma. Şimdi o da gelecek yapacak.
Ben de ablam gibi yiyeceğim ben de.
Şirin ufaklık dur düşeceksin. Dur dedim. <gasps> Ay dur düşeceksin. Bak düştün.
Hayır bir daha yapacağım.
Ah yaramaz Elif.
Tekrar.
Ah Elif. Ah Elif. Ver tut elimden öyle yürü o zaman. Getir elini.
Anne anne bak neredeyim?
Kız ufaklık ne yapıyorsun sen, yine yaramazlık yapıyorsun. Gel bakayım.
Daha bitmedi.
Sen şeker aldın mı şeker?
Ne? <laughs> Hmm, teyze bunun içinde neden şeker yer?
Gel buraya. Kızım niye ağlıyorsun?
Aa,
Aa tamam vereceğim ben sana şeker. Tamam bak çok ayıp yaptın.
şeker.
Onun içinde şeker yok.
Yoksa yaramazlık yaparım.
Tamam gel vereceğim şeker şeker.
Anne bu kız hep yaramazlık yapıp duruyor ya. İçeride şeker var, oradan al.
Tamam anneciğim ben onu gönderdim. Şeker aldırırım. Sen de Neriman ablanın odasına git istersen. Ne dersin? Ya hadi sen de git Elif Sinem ya. Git kardeşine de bakar olayım. O tarafa git de koş.
Kız ufaklık çabuk buraya gel. Amcandan harçlık iste çabuk. Bu paralara ya yaramazlık yapıyor, şeker istiyor. Paraları bana getirmesi lazım ya.
Para istemek çok ayıp bir kere. Şeker alacağım ben.
Şekerliği ben sakladım. Sana bir şartla veririm. Amcandan harçlık isteyip bana getireceksin. Yürü bicirik.
Ya of abi ya tamam. Şekerlerin yerini söyle sonra isteyeyim.
Para yoksa şeker de yok.
Amca gel bayramlaşalım. Öpüyorum amcacığım, açlı ben istemiyorum. Abim istiyor.
Tamam, ben de sana vereceğim. Gel öpelim. Gel ben de seni öpeyim.
Acaba abime vermesem mi? Vermeyeyim, ben kendim şeker alırım. Teşekkürler.
Osmancan gel sen de bakayım, sana para vereyim. Kızın parasına dokunma.
Allah, iki tane harçlık oldu. Ver amca, ver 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 ver.
Al Osmancan, kızın parasını elleme.
Elini de öptürmedi amca.
Tamam gel ben de seni öpeyim.
Ay şekerliği getir parayı.
Şeker şeker diye tutturdu yaramaz kız. Bari ben vereyim de iki taneden fazla almasın. Çocuklar şekeri getirdim.
Ne şekerlik annemle miydi? Vermeyeceğim abime parayı. Elif'e vereceğim şekerini, bana versin.
Ya anne ya, senin yüzünden harçlığı kaçırdım. Gidecek şimdi Elif'e verecek o. Bicirik.
Gel buraya. Sen bir de küçük çocuğu kandırdın mı?
Evet, baş parayı almak için.
Şş, şeker vereceğim diye harçlık mı vereceğim dedin?
Evet, öyle söylemiştim.
Harçlığını elinden alacaktın değil mi sen?
Evet.
Tamam sen ver bakayım şu harçlığı bana. Senin harçlığını bana ver.
Hayır hayır, ben vermiyorum, ben kaçar.
Gel buraya.
Bu ne ufaklık? Ablaştığım sana veriyorum. Skuterı sürmeye izin ver. Gerek yok ablacığım, ben sana sürdürürüm. Al paran senin olsun.
Elif Sinem kardeşini abini çağır, hadi gidiyoruz. Diğer amcana gidiyoruz hadi.
Ben elektrikli skuterı şeye sürdüreceğim. Ona sürdüreceğim.
Aferin kızım, sen ablasısın, hadi bakayım. Kızım abini ve kardeşini çağır, öyle gidiyoruz.
Abimi çağırmam ama kardeşim zaten dışarıda beni bekliyor.
Tamam hadi sen ona bakar ol, biz geliyoruz.
Şeker nerede? Şeker şeker. Ben şeker istiyorum. Şeker.
Hayır hayır ufaklık getir bakayım o şekerleri. Dişlerin çürüyecek, hepsini yiyeceksin. Ağlama, buraya gel.
Anne evin en akıllısı benim. Bayramlaşayım.
Geç bakalım dayınla bayramlaş. Osmancan'la ufaklık nerede?
Onlar dışarı attım.
Kızım niye öyle bir şey yaptın? Hadi bayramlaş bakalım. Elif Sinemciğim. Geç bakalım. Sen şeker hak ettin. Ha, bak görüyor musun, şekeri getirmiş. Elif Sinem sakın o ufaklığa verme. Elif sen de onun yaptığını yapıyorsun. Aşk olsun ama ya.
Hayır, ben bunları ufaklığa vereceğim.
Verme verme, dişleri çürüyecek. Götürme Elif Sinem, koy çabuk gel.
Ya da ben bunları alayım ufaklığa vereyim.
Eyvah eyvah, aldı götürdü. Osmancan gel dayınla bayramlaş. Neredesin sen?
Ben de bayramlaşayım, ben de bayramlaşayım. Harçlık alayım birazcık. Dayı ver elini öpeyim, bayramlaşayım. Hani harçlık ver, harçlık.
Ufaklığa verdim, paranı yok.
Al seni, görüyor musun ufaklık, şu paraları hep almış gitmiş.
Gel bakalım Elif Sinem, sonunda evimize geldik. Osmancan'la ufaklık nerede?
Onları dışarı bıraktım.
Kızım niye böyle yapıyorsun?
Tabii ki de şaka yaptım. Arka bahçeden girecekler.
Ah yaramazlar ah. Hadi yeter bu kadar gezdik, uyuyun artık. Elif Sinem'in evine geldim. Ona sihirli vudu bebek getirdim. Hadi şimdi Elif Sinem'in evini bulalım. Bakalım Elif Sinem'in evi neresi? Burası değil.
İleride mi acaba? Aa, işte orada oyun parkı var. Kesin burası Elif Sinem'in evi. Şimdi bu bebeği onun kapısına koyacağım ve Voodoo bebek Elif Sinem olacak. Yeter ki üç kere Elif'in adını söylemeleri yeterli. Hadi bakalım. Bunu buraya koyalım. Sonra da zile basalım. Bakalım ilk önce kim alacak bu bebeği? Ay, önce sihrimi yapayım. Sonra da Elif bu bebeğin içine girsin. Hop, bir, iki, üç. Tamamdır. De bebeğimiz hazır. Şimdi zile basalım bakalım. Hop. İşte bu harika. Şimdi buradan hemen gitmenin zamanı. Bir, iki, üç. Ya zile basıyorlar, duymuyor musunuz? Aa, kim geldi acaba? Bakalım bakalım akşam akşam kim gelmiş? Kim o? Aa, kimseler yok. Kim o? Murat, kimseler yok. Aa, bu da ne? Murat, kapıda bir bebek buldum.
Nasıl?
Sepetin içinde oyuncak bir bebek. Şuna bak, ne kadar güzel. Elif sana benziyor. Baksana, sadece saçları turuncu.
O ne?
Bilmiyorum, kapıda buldum bir tane bebek. Gel bakalım.
Kim getirmiş onu?
Hiç bilmiyorum, baksana. Siz sipariş falan vermediniz değil mi?
Yok, vermedi.
Bakayım. Aa, Elif gözleri de maviş maviş. Yanında da bir tane iğne var.
Aa, iğne de var.
Bu neyin nesi ya böyle? Getir bakalım.
Bilmiyorum, bakayım şöyle.
Sepet içine not var mı? Bir bakalım mı? Aç bakalım. E sepet.
Aa.
Ay bu sepet ne kadar eski püskü bir şey böyle.
Evet ya, eski.
Çok gizemli.
Aklıma çok güzel bir şey geldi Zehra.
Murat ne geldi?
Vallahi bu bebek sanki ileride geçen bana bir şey yapıldı diyor. O bebeğe benziyor.
Vudu bebek mi? Bu bebek Vudu bebeğe benziyor olabilir mi?
Evet.
Cadı mı getirdi acaba?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Elif Sinem, sen o bebeği geçen nerede bulmuştun?
Bahçede kazanın içinde bulmuştum.
E bu kazanın içinde değil, sepetin içinde. Aynı bebek olabilir mi sence? Ama şimdi buna biz Murat diyemeyiz ki, bu bebek kız. Ya sen ya da beni temsil ediyor bu kesin.
Dur bakalım kimmiş bir bakalım.
Murat lütfen yapma Murat.
Dur.
Baba sakın üç kere kulağına adımı söyle.
Elif niye söyledin?
Elif Sinem, Elif Sinem, Elif Sinem.
Eyvah Elif niye söyledin adını ya? Dur bakayım.
Dur bakayım olacak mı? Bakayım şöyle bir tane birleştireyim elleri. Aa.
Murat gördün mü, oluyor aynısı ya.
Biraz da kendini pıtaklasın bakayım.
Murat yapma. Murat.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Murat yapma. Elif yapma kızım, bari sen yapma.
Ben yapmıyorum anne, zaten kendimi tutamıyorum.
Kızım. Kızıma her zaman sallıyorum gelmiyorum. Biraz öpeyim suratından.
Ya ya sakallarım batıyor.
Biraz annesi.
Sıkma çocuğu. Elif sıkıyor seni baksana.
Al ne yapayım al.
Murat sıkma dedim.
Al.
Ya verir misin şu bebeği?
Biraz saçını çekeyim şöyle.
Çekme. Ay canı acıyor Murat, ama canı acıyor.
Biraz saçını çekeyim şöyle.
Verir misin ya?
Hayır vermem. Allah Allah, oturayım şunun üzerinde.
Murat hayır. Eyvah. Murat ne yapıyorsun ya? Kızımı eziyorsun.
Neyse.
Yapma, ver şu bebeği ya. Zulmediyorsun çocuğuma resmen.
Yok hayır. Elimde ne var? Bu ne?
İğne sakın batırma.
Yine götürmüyor bir de yine.
Elif. Ya Batırma iğneyi. Ver bakayım şunu sen bana. Biraz da bana ver bakayım.
Al.
Oy kuzum benim.
Oh.
Cicim seveyim bakayım kızımı. Canı acımıştır. Şöyle seveyim. Aa uykusu geliyor. Oh çok güzel. Nasıl iyi geldi mi kızım? Hadi uyutalım bakalım. Dandini dandini dastana. Aa uyudu bu. Yok bu böyle eğlencesi çıkmayacak. Azıcık da ben uğraşacağım.
Sen bana ver.
Ben uğraşacağım. Dur bir tane kalksın zıplasın bakalım hadi.
Bana ver.
Bir yapıyorum Murat hadi. Elif Sinem kalksın bakalım. Hop. İşte bu işe yaradı. Şimdi zıplatıyorum. <laughs> Murat gerçekten işe yarıyor.
Anne yapma, yoruldum.
Ya bu bayağı eğlenceliymiş Murat. Baksana bu vudu bebek. Aa, kendi kendine aldı. Kendi kendine aldı.
Şu kutu ver.
Bakalım kendi kendine ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Benim adımı mı söyleyeceksin?
Murat, Murat, Murat.
Bana etkilemez ki ama kız ya.
Murat mı?
Bana bir şey olmaz lan.
Anneciğim bu kız çocuğu olmuyor.
Bana bir şey olmaz.
Zehra,
<laughs>
Sakın.
Zehra, Zehra.
Sakın. Elif sakın.
Eline vuracağım elinle.
Sakın.
Dost.
Ay! Ya yapmayın ya. Niye yapıyorsunuz ya? Ay saçım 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 çok acıdı.
Tamam, Elif Sinem, Elif Sinem, Elif.
Kızım niye kendi adını söylüyorsun? Bak babanın eline geçti gördün mü? Babanın eline geçti. Bak niye kendi adını söyledin?
Dur, dur biraz da koşu yaptırayım bir.
Bak ya evin içinde koşturacak kızı ya.
Dur sıfır açtırıyorum sıfır.
Ne? Murat hayır.
Yuuu. Yaptır sıfır zıpla.
<laughs> Yapma.
Zıpla zıpla.
Bak ya şimdi de kızı zıplatıyor.
Bir iki.
Ya ben yeterince zıplattım yoruldum Murat lütfen yeter. Elif verir misin anneciğim ya? Ver şu bebeği bana tamam ben. Bu bebeği düzeltmemiz lazım. Nasıl kurtulacak Elif Sinem bu bebeğin içinden? Ay dur. Ay düştü. Ah, Elif de düştü. Elimden düşünce Elif de düştü ya.
Ya kızımı niye düşürdün ya?
Eyvah annem canın acıdı mı? İyi misin? Kızım haşat oldu resmen.
Hoverboard sürsün biraz.
Hoverboard mu sürsün? Şöyle yürütelim o zaman. Ha. Düğmeye basıyoruz. Dur bakalım hoverboard sürecek. Şöyle döne döne, döne sürsün bakalım. Bak bak gördün mü Murat nasıl işe yarıyor. Şimdi hoverboard'dan zıplatmasını sağlayacağım bu bebekle. Bir, iki, üç. Hıh, iyi düşmedi bari. Başka ne yaptırsam acaba ben buna? Buldum Murat. Murat, Murat şu bebeği al ödevlerini yaptıralım hadi.
Tamam hadi ödevlerini yaptırıyorum dur.
Yürüyerek ödev.
Ödevlerimi yaptım.
Ha.
Aa ödevlerini yapmış ya. Elif Sinem beni mutlu etti. Başka bu bebekle ne yapalım biliyor musun Murat? Ellerine ayaklarına bir tane düğüm atsana.
Ben buldum. Dur.
Ne yapalım?
Sinem neyden nefret eder? Benim öpmemden.
Murat sakallarım batıyor çünkü. Murat yapma. Bak huylandı bayağı ya. Murat yapma ya yapma.
Dur havaya atayım biraz. Havaya atayım biraz. Hop!
Ay Murat düşecek gene.
Hop!
Murat düştü bak gördün mü? Ay iyi bari.
Elini bozma.
Murat ya yapma. Ezildi yavrum ne hale geldi ya. Pert oldu. Şuna bak. Pestil gibi incecik oldu ya. Şuna bak. Elif Sinem. Dur annem şöyle şişireyim seni düzelteyim dur. Ha. Tamam. Murat şimdi bak alkış yaptıracağım. Hazır mısın bak?
Yaptır hadi.
Alkış yaptıracağım. Önce ayağa kalksın. Dur bakayım.
Bir dakika.
Alkış. Şık şık şık. <laughs> Murat işe yaradı. Şimdi kollarını bağlıyorum. Bağladım kollarını. Ay aynısı oldu bakar mısın?
Şöyle bak bana bağlı bağlı.
Dur bakayım.
Oh!
Murat, Murat, Murat. İşe yaradı.
Zehra ne olur beni verme, elime verme.
Sıra sende. Hadi bakalım.
Elime verme Zehra. Elime verme.
Elif ne yapıyoruz şimdi? Ne yapıyoruz şimdi?
Elime verme Zehra.
Bir şeyler yapıyoruz. Zıpla. Hop, hop, hop. Baban daha yükseğe zıplayamıyor.
Açım veriyor. Açım veriyor.
Elif Sinem Ah! Baban niye fırlatıp atıyorsun? Elif benim bir fikrim var, getir. Şöyle yapacaksın Elif. Şöyle ver ver ver. Bak şimdi bak. Bana ver şimdi. Sallan, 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 sallan. Başını döndürelim mi biraz da? Hoverboardla dön de başı dönsün hadi.
Ya yapmayın ne olur yapmayın ya.
Hadi bakalım. Bakalım ne olacak? Elif Sinem hoverboardla dönünce ne olacak şimdi görüyoruz.
Ya yapmayın ya.
Oo, <laughs> Elif Sinem baban da dönüyor. Bak gördün mü, kız bebek de olsa işe yaradı Elif. Kızım yeter, bak babam bayıldı oraya, gördün mü? O da elinde bayıldı. <laughs> Getir bakayım şunu. Başka bu bebekle ne yapabiliriz Elif? Ver bakayım anneciğim, bu bebekle başka ne yapabiliriz acaba? O babanı birazcık uyandıralım. Bir, iki, hop! Elif Sinem, Elif Sinem, Elif Sinem, Murat yakala! Aa, düştü yere.
Oy.
Aa, Elif Sinem ya.
Zehra, Zehra, Zehra.
Eyvah, sıra bende. Ne yapacaksın Elif? Ya Elif zıplatma beni lütfen, yoruluyorum. Ne yapıyor? Dönüyor mu? Dönüyor. Eyvah! Başım döndü Elif. Yeter lütfen yeter. Elif ne olur düzelt anneciğim lütfen. Ay kollarımı açıyorum şimdi de. Aa çok acıyor kollarım. Ne yapıyorsun annem ya? Baban alıp kaçacak. Elif Sinem verir misin o bebeği?
Al onu parası.
Hayır. Aa boynum boynum boynum. Aa, acıtmayın lütfen, yapmayın. Ay yere düştüm ya.
Ez biraz ez ez biraz.
Ya aa, aa yapmayın ya lütfen yapmayın. Ay çok canım acıdı.
Döveyim annem döveyim. Al sana, al sana tokat tokat.
Ya Murat ay yüzüm yüzüm. Ya siz benimle ne uğraşıyorsunuz ya?
Gelme.
Tamam dur. Ay kendimi tokatlıyorum şimdi de, bakar mısın ya? Verir misin şunu?
Gel, gel.
Tamam ver şunu bana. Ver şunu. Eli peşinden koşturuyorsun. Sakın bücürün eline verme. Sakın. Ay bücür. Ay yumuşacıkmış tamam. İşte yakaladım. Yakaladım ben. Ay canım acıyor ya. Saçından çekiyorum. Canım acıyor Elif. Tamam. Buldum.
On.
Cadı abla. Cadı cadı cadı. İşte bu.
Ver.
Cadıya dönüştü. Şu an cadı ne haldedir kim bilir. Murat üstünde zıplıyor baksana. Cadı geliyor galiba. Cadı geliyor. İşte geldim. Ne yapıyorsun Elif Sinem ya? Oh, nefes alamıyorum. Üstüme mi oturdun? Nasıl oldu bu ya? Ay o bebeğe benim adımı mı söylediniz siz yoksa? Ay hemen düzeltmem lazım. Hokus pokus.
Hayır, değil.
Bebek etkisini kaybetsin. İşte bu. Normal bir bebeğe dönüştü. Al bakalım bu da senin olsun. Hadi gidiyorum ben. Ya da bu ikisini acaba bir şeye mi dönüştürsem?
Hayır.
Elif kaçmayın, buraya gelin çabuk. Sen de kaçma, buraya gel çabuk. Bak o da oraya saklandı ya. Buraya gelin dedim size. Elif Sinem kaçma, yakalayacağım seni. Git tamam o zaman ben de Bücür'ü götürürüm. Ay ne güzel kedi, şuna bak.
Hayır.
Korkma benden Bücür, hadi gidiyoruz. Hop bir, iki, üç.